Spor Fırat Üniversitesi maçı var. Evet, maç şu anda başlıyor. İnşallah. Kahramanmaraş Spor ilk yarının son maçında Fırat Üniversitesi'ni ağırlıyor. Taraftar önünde maç öncesinde çiçek verdiler Ercan Hoca'ya. Seremoni şimdi saha ve yer gelecek. Ve seremoni de gerçekleşti şu anda. Hakemler kaleleri ve saha tercih yapıldı. Evet, ilk yarının son maçında yine her zaman olduğu gibi takımımız maç öncesinde yedek kulübesi önünde kenetlendiler. Evet. Maç öncesi duamız da tamam ve maç başlayacak. Başlıyor. Ve başladı. Kahramanmaraş Spor ilk yarının son maçında Fırat Üniversitesi'ne karşı karşıya geliyor. Ve karşılaşma başlıyor. Bakalım.
Turan. Kaleci Rasim rahat bir şekilde topa sahip oldu. Sol tarafta Emercan Gürbüz müdahale etti. Hakan Doğan çok güzel bıraktı. Emercan Gürbüz içeride Salih top istiyor. Burhan, Burhan içeriye doğru gönderdi. Savunma son anda dokundu. Orada hem Tugay Tiryaki hem Salih vardı. Müdahale olmasaydı, Yunus Emre'nin müdahalesi olmasaydı belki de gol gelebilirdi. Hakan Doğan köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Ceza sahasında altı oyuncu var. Hakan Doğan içeriye doğru gönderdi. Tekrar Fatih. Yasin Berkay. Çok güzel gönderdi. Salih. Tugay. Tugay içeriye doğru gönderdi. Burçak kafayla dokundu. Koşusu var. Hakan ve offside bayrağı havada. Gol geçersiz.
Spor geliyor artık sağ taraftan orta vurdu ve gol! Offside. Salih beklenilen golü tam atıyordu ama.
Salih Kazan. Tugay Tiryaki çok güzel çıkardı. Salih kaleciye karşı karşıya gol! Gol, gol, gol!
Şimdi Salih karşı karşıya vurdu ve gol! Salih sonunda beklediğimiz, istediğimiz golü atıyor sayın seyirciler. Salih'in golüyle Kahramanmaraş İstiklalspor bir sıfır öne geçti.
Salih Kazan. Dakikalar yirmi iki. Nihayet beklediğimiz gol geldi. Kahramanmaraş İstiklalspor golü buldu Salih'le ve gol. Fırat Üniversitesi bir kıymetli izleyenler. Hakan Doğan golü buldu ama offside bayrağı yine havada. Bu üç oldu. Müsabakanın başından bu yana üçüncü defa gol iptali diyebiliriz offside gerekçesiyle. Salih yanında Tugay. Tugay kaleyi düşündü, vurdu ve gol! Muhteşem bir gol! Muhteşem bir gol!
Oo! Turgay Tiryaki skoru tekrar iki bir yaptı.
Tugay! Tugay, Tugay! Muhteşem bir gol attı Tugay. Tribünlere geldi ve armasını öptü. Tebrikler Tugay. Harika bir gol. Çok rahat, çok profesyonel diyorlar ya. Aynen öyle bir goldü işte.
Bir daha geliyor Kahramanmaraş Spor. Bu sefer Salih. Salih bıraktı. Hakan Doğan ve gol! Hakan Doğan ve gol! Fırat Üniversitesi bir gol attı. üç gol yedi diyebiliriz. Kahramanmaraş Spor iki bir öne geçiyor. üç bir öne geçiyor.
Tugay. Maçın başında da söylemiştim. Bugün Tugay çok iştahlı diye. Salih, Salih gol olur mu? Hakan Doğan gol! Gol, gol, gol! Gol, gol, gol! Goller peş peşe gelmeye başladı. İkinci yarıda Fırat Üniversitesi golü buldu. bir bir oldu ama İstiklalspor durun bakalım dedi. Daha zaman var. Tolga. Hakan Doğan. Gol, gol, gol! Hakan, Hakan, Hakan dört oldu. Tolga Hakan'ın önüne.
dört bir oldu. Yine Hakan Doğan attı. Hakan Doğan üç gol attı. Bir hakem vermedi. Hakan Doğan işte şu anda gördüğünüz gibi.
Fırat Üniversitesi beraberlik golünü attıktan sonra üç gol yedi. dört bir oldu maç. Kahramanmaraş İstiklalspor taraftarı işte gördüğünüz gibi sevinçli. Bir anda sağlı sollu yıldırım gibi geldi Kahramanmaraş İstiklalspor ve skoru dört bir yaptı.
Bıraktı topu. Hakan kaleci Ömer'in bacaklarının arasından yuvarladı ve dört oldu. Dakika elli altı. Kahramanmaraş İstiklalspor şova başladı ikinci yarıyla birlikte. Tribünlerde skorun peş peşe gelen gollerin keyfini sürüyor diyebiliriz. Şampiyon tezahüratları yükseliyor. Tolga, Ali, Burhan içeriye doğru düşündü ama araya girdi savunma. Fatih Gümüşel, Burçak ceza alanına doğru harika gönderdi. Tolga dokunamadı. Arkaya doğru baktı. Hakan Doğan'ı gördü. Hakan, savunma müdahale etti son anda. Gol olur mu? Gol, gol, gol! Salih, Salih! beş oldu. Tugay arkaya doldurdu. Salih kaleci Ömer'in hemen yanındaydı. Kafasının ucuyla yavaşça dokundu topa ve topu ağlarla buluşturdu. beş oldu. Gol, gol, gol! Skorlara bakayım dedim, o arada golü kaçırdım. Tugay. Altıncı golde geldi. Tugay Tiryaki. Sadece topun ağlarla buluştuğunu görebildim. Diğer maçların skorlarına bakarken gol pozisyonunu kaçırdım. Ama tabii ki kameraman arkadaşım Furkan kaçırmadı pozisyonu. Salih elini kaldırdı içeriye doğru. Yapılan orta. Tugay Tiryaki. Saruhan. Tolga yerde kaldı. Salih! Salih bir anda top önünde buldu. Bir şut. Out. Kerem. Solda Tolga. Ceza alanına doğru gönderdi. Ahmet Çelik. Gol! Hakan Doğan! Hakan Doğan! Hakan hat-trick yaptı. Yedinci gol de geldi.
İki oyuncumuz vardı. Kaleci İnan'ın yanında. Hakan yine siyu yaptı. Hakan'ın meşhur hareketleri. Kahramanmaraş İstiklalspor seksen altıncı dakikada yedinci golü buldu. Hakan Doğan. Kaybedilen bütün toplar üç saniye içerisinde tekrar kazanılıyor. Hakan Doğan Yiğit'e bıraktı. Gol olur mu? Gol! Gol, gol, gol! Hakan al da at dedi Yiğit'e. Bir gol de sen at der gibi. sekiz. Orhan'a gol pozunu da verdiler. Kahramanmaraş İstiklalspor seksen dokuzuncu dakikada sekizinci golü de buldu. Kahramanmaraş İstiklalspor sekiz, Fırat Üniversitesi bir. Tribünlerden de tezahüratlar yükseliyor. Taraftar çıldırdı, stadyum istiyor diyor. Haklı olarak gerçekten Kahramanmaraş'ın bir stadyum ihtiyacı var. on iki Şubat stadyumunda karınca hızıyla ilerleyen, hatta ilerlemeyen duran bir çalışma var. Yeni stadyum yapılana kadar acil bir şekilde on iki Şubat stadyumunun faaliyete geçmesi lazım. Kerem, Tolga ceza alanına doğru gönderdi. Hakan Doğan, Yiğit kafayla vurdu. Dışarıda top. Ve son düdük geldi.